Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ABD Başkanı Donald Trump'ın Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni kapsayan bölge turunun Z raporunu çıkarmak istiyorum ya da bakmak istiyorum. Gazze'deki soykırımın finansörü, askeri tedarikçisi ve siyasi hamisi Amerikan hegemonyası Başkan Trump sayesinde Körfez ülkelerinden potansiyel olarak 4 trilyon dolar kaldırdı. Anlaşmalar ve taahhütlerin parasal karşılığının Beyaz Saray tarafından biraz abartıldığına dair değerlendirmeler olsa da bunları bir kenara bırakabiliriz. Köpüklerinden arındırılmış rakamlar bile olağanüstü büyüklükte sonuç itibariyle. Suudi Arabistan'da 142 milyar dolarlık silah anlaşması imzalandı. Riyad 4 yıl içinde ABD'ye 600 milyar dolar yatırım sözü verdi. Bu rakamın 1 trilyon dolara çıkarılması da öngörüldü. Doha'da Lusail Sarayı'nda 243 milyar dolar değerinde anlaşmalar imzalandı. Katar, Boeing'e tarihinin en büyük uçak siparişini verdi. 210 uçak için 96 milyar dolar ödenecek rekor bir anlaşma. Trump'a göre Doha'daki anlaşmaların toplam değeri 1.2 trilyon doları geçiyor. Anlaşmaların ABD'yi yeni bir altın çağa götüreceğini de söylüyor. Yani başkan uçuyor. Emirliklerde ise anlaşmaların değeri 200 milyar doları aştı. Onlar da Boeing'e 14.5 milyar dolar değerinde 28 uçak siparişi verdi. Ayrıca Emirlikler 10 yılda ABD'ye 1.4 trilyon dolarlık yatırım planını da teyit etti. Daha önce vaat edilmiş bir şeydi, tekrarlandı. Gazze'deki soykırım Amerikan desteğiyle devam ederken Trump, Başkanlık Sarayı Kasrul Vatan'da Ayyala dansı ile karşılandı. Buna saç dansı da deniliyor. El Ayyala Bedevi geleneğinde kadınların erkekleri savaşa teşvik için ellerinde hançerleri sallayıp saçlarını sağa sola savurarak yaptıkları bir dans. Cesaretle git, düşmanın kellesini getir mesajı içeriyor. Tabii bu düğünlerde ve başka etkinliklerde, festivallerde de farklı şekillerde icra ediliyor. Günümüzde de bu dansı farklı şeylerde, etkinliklerde görebiliyoruz. Fakat Trump'a sunulan mesajın bununla ilgisi yoktu. Burada kadınların üstün erkeklere sunulduğu algısı hızlı bir şekilde oluştu, yayıldı ve eleştiriler de bu taraftan geliyor. Evet, Trump'ın kadınlarla ilgili sicilini de biliyoruz.
Bu İslam öncesi tarihten bir kimlik gösterisi ise Trump'ın anlayabildiği ya da takdir edebildiği bir şey değildi. İzleyen Araplar bundan gurur duydu mu? Ya da molozların arasında elleriyle çocuklarının ceset parçalarını toplayan Filistinliler neler hissetti? Tiksintiden başka. Gazze Amerikan silahlarıyla yerle bir edilmemiş gibi Trump burada neredeyse ayakta duran bina yok. İnsanlar enkaz altında yaşıyor. Bu kabul edilemez. ABD'nin Gazze'yi ele geçirip burayı özgürlük bölgesi haline getirmesinden gurur duyacağım dedi. Filistin topraklarında dünya zenginler için Riviera düşleri demek ki hala Trump açısından geçerli. Lübnan'daki yıkımdan da Hizbullah'ı sorumlu tuttu. İsrail'in herhangi bir suçu yok Trump açısından. Üç Körfez ülkesi ABD'ye bir şeyler verme konusunda adeta yarıştı. Bu Amerikan ortaklarını ne kadar çok önemsediklerini gösteriyor. Üç ülke birbirine güvenmiyor her şeyden önce. Mesela Katar 2016-2017'de komşuları tarafından abluka altına alınmıştı. Bölgenin yatırım merkezi olma konusunda da Suudi Emirlik ikilisi rekabet halinde neredeyse kan davasına dönüştürdüler bu rekabeti. Ayrıca özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudiler İran'a karşı Amerika'nın korumasına bel bağlıyor. Amerikalılar ve bölgesel ortaklarının sürekli köpürttüğü Şii hilali korkusu işe yarıyor. Yani Amerika bu şekilde onlara himaye sunuyor. Karşılığında Araplar ne alıyor? Sözde de olsa bayraklaştırdıkları herhangi bir Arap davası için bir karşılık aldılar mı? Mesela Trump'ın Filistin devletini tanıma sözü vereceği öne sürülüyordu. Ne oldu? İsrail'i Gazze'de durduracağı beklentisi de vardı. Doha'da paralel olarak yürütülen İsrail'le işte ateşkes görüşmelerinde ne çıktı? Doğrusu Amerikan devletini kurtaran onlarca anlaşma, taahhütler ve bir lüks uçak dahil verilen hediyeler İsrail'in Gazze'de her gün 100 civarında Filistin katlettiği saldırılarını bir günlüğüne dahi olsun durdurmadı. Trilyon dolarlık şovlar Filistin meselesinin Körfez rejimleri açısından hiçbir şey ifade etmediğini bir kez daha ortaya koyuyor. İsrail'in Gazze ve Suriye'de yürüttüğü saldırıların Trump'ın hedeflediği ortaklıkları sabote etme riski nedeniyle Başbakan Netanyahu'ya biraz bozuk çaldı. Doğrudan teması kestiği yönünde bilgiler sızdırılmıştı. Bunlar da amacına ulaştı. Yani Trump bu ziyaret sırasında öncesinde oluşan havaya uygun bir şekilde herhangi yeni bir açılım içerisine girmedi. Ya da Gazze'de durumu değiştirecek herhangi bir baskı oluşturmadı İsrail üzerinde. ABD İsrail'e silah tedarik etmeye devam edecek. Her yıl yaptığı 3.5 milyar dolarlık hibeyi kesmeyecek. İlave yardımlar eklenip duracak. Netanyahu her istediğini almaya devam edecek. Belki rehinelere odaklanan geçici bir ateşkes sağlanabilir. Böyle bir beklenti hala var. Liderler arasında soğuk rüzgarlar esse de Kongre'deki Yahudi ve Siyonist Hristiyan lobi İsrail'i kayırmaya, kollamaya devam edecek. F-35 gibi İsrail'in bölgedeki askeri üstünlüğünü garantileyen silahlar da milyar dolarlık anlaşmalar yapan Körfez ülkelerine verilmeyecek. Filistin devleti de kurulmayacak. Amerika bu yönde herhangi bir adım atmayacak. Gazze'deki soykırım kesilmeyecek. İsrail işgal ettiği topraklardan da çekilmeyecek. Yani ABD İsrail'i koruyup kollamaya devam edecek. İsrail'i İsrailli liderlerden daha fazla düşünen Amerikan başkanlarının geleneği de bozulmayacak. Evet, Gazze için ateşkes haberi çıkmadı ama araya giren bir Suriye jesti var. Bütün dünyada buna odaklandı. Biz de bununla ilgili yayın yaptık. Herkesin sevinip kutladığı bir gelişmeydi. Bu bir jest miydi? Bence değil. Çökertme ve teslim alma operasyonu tamamlandı. Sıra eski IŞİD emiri için taç giydirme törenine geldi. Trump, Riyad'da Suriye'yi çökertip cihatçıları iktidara taşıyan Amerikan yaptırımlarını kaldırdığını duyurdu. Güya Veliaht Prens Muhammed Bin Selman ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gönlünü yapar gibi de davrandı. Yaptırımlar amacına ulaştı dedi. Kilit cümle bu. Yani altının çizilmesi gereken şey bu. Amacına ulaştı. Hedefe ulaştığına göre artık yaptırımların kaldırma zamanı gelmiş demektir. Amerikan Kongre üyeleri Şam'a gittiler ve bu yönde tavsiyelerde de bulundular. Ve Jolani ile el sıkışıp 5 ev ödevi de verdi. Bütün bunlar sanki bir karşılıkmış gibi Arap sokağında sevinç yarattı. Ev ödevinin başında iki şey geliyor. Trump'ın kendi ifadesiyle Suriye'nin Abraham anlaşmalarına dahil olması, yani İsrail'le barışması, ikincisi de Filistinli teröristlerin sınır dışı edilmesi. Bu ifade Trump'ın ifadesi. Jolani ev ödevini yerine getirmeye hazır, her türlü kapitülasyona da hazır. Devrilen Suriye yönetimi İsrail-Amerikan ikilisine Jolani'nin tek bir görüşmede verdiği ödünlerin onda birini verseydi el üstünde tutulurdu. Bundan hiç şüphemiz yok. Vekalet savaşına, doğrudan müdahalelere ve yaptırımlara maruz kalmazdı. Amerikalılar Usama Bin Laden, Ebu Bekir el-Bağdadi, Musa el-Zarkavi ve Eymen el-Zevahiri'yi öldürmüşken Trump'ın çıkıp onların takipçisi Jolani'yi genç, çekici, sert, savaşçı ve geçmişi güçlü bir adam diye övmesinin bir nedeni olmalı. Ki öldürülenler de ABD'nin bölgede açtığı savaşlar ve gizli operasyonların ürünüydü. Aslında ürettikleri terörle Amerikan müdahaleciliğine de hizmet ettiler. Tabii fark şu: Jolani daha pragmatik davrandı, stratejik oyunu hızlıca kavradı, seleflerinin hatalarından dersler çıkardı. Nihayetinde 10 yılda ABD ve İsrail'in Suriye'de hedeflediği bütün sonuçlara ulaşmasına hizmet etti ve şimdi tehdit altında istediklerini veriyor. ABD'nin eski Suriye özel temsilcisi James Jeffrey diyor ki, o zamanlar İdlib'de bulunan Jolani ile onlara yardım ulaştırılmasını ve Esad'dan korunmalarını sağlamaya çalışıyorduk ve bu adımda başarılı olduk. Evet, onlar dediği BM Güvenlik Konseyi'nin terör örgütleri listesinde yer alan HTŞ, ABD'nin başına 10 milyon dolar ödül koyduğu Jolani. Bildiğimiz şeyin itirafını yapıyor aslında eski özel temsilci. Yeni Suriye için en büyük görev ne? İsrail'le ilişkilerin normalleştirilmesi. Yaptırımlar kalkmadan zaten bu yönde girişimler başlamıştı. İsrail medyasına göre geçen hafta Bakü'de üst düzey İsrailli ve Suriyeli yetkililer gizlice buluştu. Görüşmeye Türk yetkililer de katıldı. Bakü daha önce de Türkiye ile İsrail arasındaki Suriye pazarlıklarına iki kez ev sahipliği yapmıştı. Bizim bildiğimiz iki kez, üç de olabilir. İsrail heyetinde Tümgeneral Oded Basyuk ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Zachi Hanegbi yer almış. Ya daha doğrusu başkaları da var da ikisi öne çıkıyor. Daha önce Birleşik Arap Emirlikleri'nin Suriye ile İsrail arasında istihbarat ve güvenlik inşasına odaklanan gizli bir iletişim kanalı oluşturduğuna dair haberler de çıkmıştı. İsrail için en büyük ödül Suriye'nin İran'ın başını çektiği eksenden kopması, tamamen karşısında yer alması ve konuşlanması idi. Bu da oldu. Kanal 12'ye göre, İsrail'deki Kanal 12'ye göre İsrail yetkililer Bakü'de Suriyeli yetkililerle Abraham anlaşmalarına katılma olasılığı dahil belli meseleler üzerinde durdu, konuştu. Haaretz gazetesi de gizli müzakerelerin Katar'ın arabuluculuğunda düzenlendiğini ve birkaç aydır devam ettiğini yazdı. Bu başka bir görüşme trafiği. Demek ki İsrail'le iyi paslaşan Abu Dhabi, Doha ve Bakü Bu misyon için bir görev aldı ve bu misyonu yerine getiriyor. Trump'ın attığı adımın ardından dün ABD Dışişleri Bakanı Rubio Antalya'da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve HTŞ'nin Dışişleri Bakanı Şeybani ile birlikte oturdular, görüştüler. Yaptırımların kalkması ve atılacak adımları ele aldılar. Rubio'nun sözleri otomatik olarak yaptırımların kalkacağı anlamına gelmiyor. Bir deneme, bir sınama süreci olacak. Rubio'ya göre Trump, Sezar yasasındaki muafiyet yetkilerini kullanabilir. Muafiyetler her 180 günde bir yenilenmek durumunda. Suriye verdiği taahhütlerde yeterli ilerleme kaydederse belki kongreden yasanın yürürlükten kalkmasını isteyebilir Amerikan yönetimi. Fakat her 6 ayda bir Suriye teste tabi tutulacak demektir. Ödevini yaptım mı yapmadım mı diye sigaya çekilecek. Suriye'nin İsrail'le Abraham anlaşmaları imzaladığında yatırımlara boğulacağı, refah denizinde yüzeceği yönünde böyle bir umutlu bekleyiş var. Pragmatik cihadizm ile siyasal İslamcılığın satış stratejisi doğrusu baş döndürüyor. Özellikle bu konularda. Size yakın tarihten bir örnek vermek istiyorum. Sudan neden ikiye bölündü? Sadece Hristiyan Güney ile Müslüman Kuzey arasındaki çelişkiler miydi mesele? Değil tabii. Hartum'un Filistinli örgütlere desteği uluslararası karar mekanizmalarını etkileyen temel faktörlerden biriydi. Sudan yaptırımların kaldırılması ve terör destekçisi ülke sınıflandırılmasından çıkarılması karşılığında İsrail'le 2020'de Abraham anlaşmalarına imzaladı. Peki ne oldu? Yaptırımlar nerede? Sudan'da şu anda ne oluyor? Hemen söyleyelim. Birleşik Arap Emirlikleri'nin SİHA'larla desteklediği, İsrail'le de perde arkasında işbirliği yapan Hamideti'nin liderliğindeki hızlı destek güçleri saldırıya geçti. Sudan şu anda iç savaşa gömülmüş durumda. Dünyanın umurunda bile değil. Haber bile olmuyor doğru düzgün. Suudi Arabistan Ukrayna'ya yaptığı yardımın onda birini Suriye'ye yapmadı ama 10 milyon dolarlık borcun, Dünya Bankası'na olan borcun yarısını ödediği için de alkışları topluyor. Evet, Trump farklı. Yani bunun üzerinde de durduk. Geçen yayınımızda da epeyce bundan bahsettik. Önceki Amerikan başkanlarını hedef aldı bu gezi sırasında. Arap işlerine karışan, onlara akıl veren, akılsız müdahalelerde bulunan, savaşlar çıkaran ve yıkımlar getiren neokon ve neoliberal başkanları yerdi.
Önden gidenler eski yöntemlerin getirilerini tüketti açıkçası. Trump ise Arap gururunu okşayarak söğüşlüyor. Amerikan hegemonyasını böylece yeniden tahkim ediyor, ikmal ediyor. Netanyahu ile arasının açıldığı da doğru elbette ama İsrail Kongre'ye güveniyor ve soykırımcı sicilini büyütmeye devam ediyor. Her gün Gazze'de onlarca insanı katlediyor. Bugün ve yarın bugün devam etti, yarın da devam edecek bu durum. Sözü bağlarsak onlarca yıla yayılan ve aşama aşama gelen Orta Doğu'ya yeniden dizayn verme operasyonlarının sonucu ne oldu? Araplara ne kaldı? Bağımsızlıkçı Arap düşüncesi mali, ticari, askeri ve teknolojik bağımlılıklar yaratan çağdaş sömürgeciliğe paspas ediliyor. Sömürgeci batılı müdahalelere karşı direnişi besleyen milliyetçilik ve biraz da sosyalizm karışımı Arap ulusalcılığı fikri tamamen yok edildi. Arapların zenginliği Amerikan hegemonyasına can suyu oluyor maalesef. Durum budur. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.